Müge Anlı'da günlerdir işlenen Kerem Durur olayında flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 14 çocuk babası Kerem Durur'a ne olduğu sorusu günlerdir herkesin dilinde. Son olarak programa katılan Kerem Durur'un çocukları Nurgül ve Metin Durur kardeşler babalarının evlerinin yakınındaki bir kuyuya atılmış olabileceğini iddia etti. Hatta bu kuyunun 5 yıl önce Kerem Durur'un eşi Esmer ve kuması Resmiye'nin de aynı binada oturdukları Kerem Durur'un bu kuyuya atılmış olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu çocukları söyledi. Hatta o kuyudan uzun süre kokuların geldiği de söylenenler arasında. Bir diğer iddia ise amca Medeni Durur'un karısının Kerem Durur'u çöpe attığıydı. Bu konuda da itiraf geldi ve canlı yayına katılan Songül Hanım ağzından Kerem abim öldükten sonra 15-20 gün sonra mevlüt okuttuk diye ağzından kaçırmasıydı. Ve sonrasında ise amca Medeni Durur'un canlı yayına telefonla katılarak eski eşim paramı çaldı, yakalanması için Songül'e iftira attım, beni aldattı demesiydi. Aslında bu olaylarda gösteriyor ki bu olayın arkasından daha kimler kimler çıkacak. Ama şu bir gerçek ki Resime Dönmez'in bu işte parmağı oldu. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.